A bir Capital'den herkese merhaba. Ben A bir Capital Portföy Araştırma Uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her cuma olduğu gibi A bir Capital Portföy Genel Müdürümüz Sayın Mete Yüksel'le birlikteyiz. Mete Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler Duygu.
Ee, şimdi aslında bugüne baktığımızda güzel bir gün. Borsa açısından oldukça aslında hareketli bir gün. Dün de aynı şekilde borsanın hareketli olduğunu gördük. dokuz bin üç yüz seviyesinin üzerine çıktık an itibariyle. Özellikle dün ve bugünü nasıl değerlendiriyoruz Mete Bey? Yani hem bilanço döneminin yavaş yavaş sonuna gelmeye başladık. Diğer taraftan hala Borsa İstanbul'da bir hikaye yok ama anlık haberlerle Borsa İstanbul'un yukarı yönlü gittiğini görüyoruz. Bunlar devam edecek mi? Önümüzdeki dönemlerde borsada bize neler bekliyor? İsterseniz hemen borsayla başlayalım.
A- a- aynen, aynen dediğin gibi anlık haberlerle e, gidiyoruz. E, dünkü rallinin arkasında işte Somali'de yirmi milyar varillik e, petrol bulma haberi vardı. Üç tane e, kuyu açıldı. Üç tane kuyu, yani üç, üç yere sondaj yapıldı. Üç sondajın iki tanesinde e, müspet sonuçlar var. Birinde e, on milyar varil, diğerinde on milyar varil olduğu e, ifade ediliyor. Her ne kadar yani e, bu çok kredibilitesi yüksek olan Reuters gibi, Bloomberg gibi kaynaklarda olmamış olsa bile e, ikincil kredideki bazı kaynaklarda e, bu haber geçti. Bu haber geçtikten <laughs> sonra işin tuhaf tarafı, bu sabah baktığımız zaman dün bu haberi geçirmiş olan web siteleri bu haberi yayından kaldırdığını gördük. Yani herhalde yüzde sekseni falan yayından kaldırdı. Nadir bir iki tanesinde e, yayında duruyor. Bu haber şundan bahsediyordu. İşte iki tane e, sondajda müspet sonuçlar alındı. Bir tanesi, tanesi on milyar olmak üzere ikisi toplam yirmi milyar varil ediyor. E, bunun da işte yaklaşık yüzde otuzu Türkiye'ye verecek. Kalanı Somali'de e, kalacak. Bundan dolayı da işte dün Tüpraş tavan kapatmıştı. Şu anda da yüzde bir nokta yedi e, yukarıda. İşte bunu sabah tartıştık. E, dedik tam şimdi nereden alıyorsun sen? Rusya'dan alıyorsun, Azerbaycan'dan. Nereden alıyorsun o petrolü? Oradan alıyorsun. İhtiyacını oradan gideriyorsun. İhtiyacın kadar petrolü de e, işte Star rafinerisi olsun, Tüpraş olsun işliyor. E, bir yurt içi piyasaya veriyor. Sen Somali'de bulduğunu da alacaksın. O zaman Rusya'dan, Azerbaycan'dan daha az almış olacak. İhtiyacın neyse senin rafinerin zaten onu işleyecek. Daha fazlasını işlemeyecek. Ondan dolayı aslında e, rafinerilere bedava bir şekilde bu petrol e, ikram edilmeyeceğine göre aslında rafinerilerin çok sevinmesi gereken bir şey değil ama rafineriler sevindi. Piyasanın genelinin sevinmesi gereken bir şey. Çünkü çok eğer ki bu arkası dolu bir şeyse, bir noktada resmi bir açıklamada gelirse bu gerçekten bizim hani cari işlemler açığımızdaki en büyük yüklerden biri biliyorsun petrol ve doğalgaz. Enerji emtiaları, biz ona bakarken de her on dolarlık petrol fiyatındaki işte düşüş dört milyar dolarlık cari işlemler açığında finansman ihtiyacını azaltıyor diye bir ezberimiz var ya, onu kullanıp duruyoruz. E, o olmayacak. İşte en son Enflasyon raporu toplantısındaki tahmin setine bakınca yetmiş altı dolar gibi bizim Brent petrol fiyatı tahminimiz vardı. Şu anda geldiği yerden bahsediyoruz, altmış dört dolarda bugün itibariyle çok ciddi bir şekilde düşük. Bu hesap tutuyor orada. Çok büyük ihtimalle hani çok çok daha düşük, e, bir maliyete elbette ki, e, biz petrolümüzü tedarik edeceğiz. Eğer ki bu haberin arkası doğruysa. Onun için Türkiye'nin makro dengeleri için fevkaladenin fevkinde pozitif olur. Biz ondan dolayı dün ve bugün ralli yapıyoruz ama bugün bir de işte P K K'nın silah bırak-, bırakmasıyla ilgili vesaire, e, gayri resmi bazı açıklamalar var. Belki bir metinde, e, düşmüştür ya da düşmek üzeredir, e, şu an. E, onun da bir, e, etkisi var. Tabii yani orada, e, silah bırakma gibi bir şeyden bahsediyorsak, e, silahla ilgili, savunma sanayiyle ilgili, e, sektörlerde bundan çok da fazla istifade etmez. Aslında o Aselsan'da bir miktar, e, satış da görüyoruz ki bundan dolayı genel olarak piyasanın ralli yaptığının da bir, e, aslında belgesi gibi, e, bu fiyat hareketi savunma sanayi hisselerinde. Nihayetinde biz, e, günlük haber akışlarıyla hareket ediyoruz. E, petrol bulundu haberleriyle, P K K silah bıraktı haberleriyle. Bunlar tabii evet iyidir bunlar ama bunlar böyle günler içinde yenir tüketilir haberlerdir. Daha uzun vadeli, uzun soluklu olarak piyasaları yukarıya doğru taşır mı? E, yeterli olmayabilir. Yani bizim piyasanın yukarıya gitmesi için benim gördüğüm bu faizin düşüyor olması lazım. Faiz böylesine cazip seviyedeyken, hatta daha daha cazip hale gelmesi, e, potansiyeli varken, işte en azından Türk lirası vadeli mevduat faizlerini yukarıya göndermek için, e, bir takım ödevler vardı bireysel mevduat tutturmayla ilgili. Şimdi kurumsal mevduatla ilgili de bazı ödevler geldi. Son bir haftaya baktığımız zaman mesela Türk lirası mevduat faizleri yüz otuz baz puan yukarıya gitmiş. E, böylesi bir ortamda para piyasası fonlarındaki getiriler böyle üç buçuk ve daha fazlayken, e, aylık olarak niye ana paranı hala riske atıp da hisse senedine giresin ki? Onun için tamam yukarı hareketler görürüz. Bunlar önemli yukarı hareketler ve arkasında da bir hikaye var. Bu hikayeleri hızlı hareket edenler al-, alır satarlar. E, ama, e, kalıcı olarak enflasyonun üstünde ya da para piyasası fonlarının getirisinin üstünde yılın kalan bölümünde bir getiri olur mu diye baktığımız zaman biz bunu görmüyoruz. Yukarı olacaktır. Borsanın yönünün yukarı olmasını net bekliyoruz. Ama bu, e, tatmin edici bir yukarı hareketi olmayacaktır. Dediğim gibi alternatiflerinde kaldığın takdirde, e, daha fazla getiri elde edecekken borsada kalıp o getiriyi elde ediyor oluyorsun. Ha şu var. E, borsanın tabii ki, e, işte BIST otuz, BIST yüze benzer bir portföy yapıp beklersen e, hayal kırıklığına uğrarsın. Yani, e, o, yükselse de seni mutlu etmeyecek bir yükseliş olur. Ama doğru hisseyi seçersen, doğru zamanlamalı, doğru hisseyi seçtiğin zaman tabii ki her zaman borsada fırsatlar vardır. Ama ben şu anda para piyasası fonlarında kalmayı daha tercih edebilirim.
Teşekkürler Mete Bey. Bir de aslında e, bilanço döneminin de sonuna geldik. Endeks ağırlığı yüksek olan kağıtların açıklandığı bir e, bilanço dönemi oldu. Tabii on ikisinde son bulacak ama yine de nasıl bir dönem geçti? iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğini şöyle çok kısa değerlendirelim istiyorsanız. Biraz beklentiler zaten yukarıda değildi ama hisse bazlı performansların öne çıktığı bir dönem oldu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu dönemi?
Ben kötü bulmadım. Yani mali tablolar e, bence rahatlatıcıydı. Özellikle ihracat yapan şirketler, Türkiye'nin en büyük e, işte otomotiv üreticisinde e, beklentiden yüzde elli falan daha iyi FAVÖK geldi. E, işte bu, bu tarz özellikle euro ile satan şirketlerde bunu görüyoruz. Ha hoş şu var, o kadar bazı düşük ki yüzde iki FAVÖK marjıyla çalışan bu şirket yine yüzde iki FAVÖK marjıyla çalışması beklenen yüzde üçle çalışıyor. Yani aslında yuvarlama hatası bile değil sapma ama yani yüzde ikiden üçe yüzde elli var. Ondan dolayı da mesela e, e, pozitif bir e, görsel verdi. Bunun gibi pek çok şirkette FAVÖK'lerde pozitifler görüyoruz ama e, dip tarafa baktığımız zaman ertelenmiş vergi gideri yükü bazı mali tablolarda o kadar dip e, işte net karı aşağıda tutmuş ki ya da zararı yükseltmiş ki biraz bu FAVÖK'teki başarılar e, gölgeleniyor gibi görüyorum. Yani Aselsan'da da gördük mesela. Abi büyütmüş, satışları da arttırmış, e, FAVÖK marjı da iyi, yeni aldığı işler de e, artıyor ama işte o gün geldiği zaman öyle bir hayal kırıklığı oluyor. Çünkü derinlemesine analiz de edilmiyor eskisi gibi. Yani eskiden işte beş tane kurumdan çok derinlemesine analiz raporları gelirdi böyle büyük şirketler açıkladığı zaman. Şimdi o gelmiyor. Belki biraz onun eksikliğinden dolayı da yani herkes dip taraftaki işte net kâra bakıyor. Aa, geçen seneye düş, ben bunu satayım e, diyor. Yani onun için daha akıllı bir adım daha ileriye doğru bakıyor olmak lazım. Ben olumsuz görmedim. Yani bankacılık sektöründe de beklentilerin hep böyle yüzde beş ila on arasında daha e, fevkinde rakamlar gördük. Bu bence pozitifti. E, işte iki bin yirmi beşle ilgili tahminlerini değiştirmediler. Bu da pozitif. Tahmin ediyorum bu First Abu Dhabi Bank gibi bazı bankalar düşmüş olan bankaların e, piyasa değerlerini bir alım fırsatı olarak da görüyorlardır. Doğrudan yatırım için e, söylüyorum bunu. Onun için önümüzdeki dönemlerde belki bir yabancı bankadan bir e, teveccüh haberi de görebiliriz. E, bunu da yadsımıyorum. Öyle bir şey olduğu takdirde read across yapıp bu bankaya bir ilgi olduysa diğerlerinde de benzer ilgi gelebilir. Tamam, fiyatlama olarak şimdiki piyasa değerinden çok yukarıda bir fiyat değil bu ama en azından bir çağrı yapılır. Bu da downside protection'dır. Yani daha düşmesini engeller hissenin. Onun için ben alayım, düşmez. En kötü ihtimal aynı paraya satarım diye düşündürtebilir piyasayı. Onun için bankalarda bu durum e, bizi e, işte sıcak tutuyor diyelim. E, ihracatçılar da yani senenin başından bu yana bak Euro T L yüzde yirmi falan yukarıya gitti herhalde. Yani enflasyon falan dinlemedi. Onun için Euro ile satan ihracatçı şirketler tam birinci çeyrekleri fena gelmemiş. Tabii ikinci çeyrek de fena gelmeyecek gibi e, duruyor. Artı işte Avrupa'nın altyapı yatırımlarıydı, savunma sanayi yatırımlarıydı vesaire gibi mevzularımız da var şu anda. Ondan dolayı euro ile satanlara bir e, zeval gelmez. Ama genel olarak baktığımız zaman tam böyle seçici yaklaşıyorsun. İşte dövizle satan şirketler, euro ile satan şirketlere teveccüh olabiliyorsun. Bankalar çok ciddi geride kaldı ve bazı işte corporate action dediğimiz satın alma hikayeleri falan canlı tutar ilgiyi diye e, tahmin ediyoruz. Ama bizim genel olarak T L varlıkların geneli olarak bir çıpa eksikliğimiz var. Ya da faiz yetersizliğimiz var. Yani faiz yüksek olsa deriz ki faiz çok yüksek. Kur volatilitesi çok düşük. Onun için carry trade akımlarının bize geliyor olması lazım. E öyle değil işte. Baktık işte dün açıklandı rakamlar. E, D I P S'ten, devlet iç borçlanma senetlerinden yabancılar bir nokta iki milyar dolar daha çıkmışlar. iki yüz milyon dolar da işte repodan çıkmışlar e, vesaire. Yani bizim burada cazip hale getirmemiz için havuçlarımızdan bir tanesi faiz olabilir. E İşte daha kurun serbest bırakılması, daha az yönetilmesi olabilir ya da gerçek gerçek e, çıpalarımız var. Gerçek çıpalarından bir tanesi bizim, yani yetmiş iki tane maddenin altısı kalmış Avrupa Birliği için. Acaba orada bir hareketlendirme yaşatsak fena mı olur? Yani ulaşılması gereken bir mihenk olur. Orada o ödevleri yapma umudu bile borsaya çok ciddi miktarda yabancıydı. Sadece borsaya bütün Türk lirası varlıklara e, getirir. Ha, ihtimali nedir? <laughs> Yüzde birin altındadır. Subjektif bir olasılık buraya yapıştırmam gerekirse. Ama şu daha kolay. I M F ile bir standby yapmak bence çok kolay. Zaten çok sıkı duruyoruz. Vergileri arttırıyoruz. Masrafları kısmak için bir çabamız var. Bunun sonucunda hani üç ayda bir birkaç milyar dolar I M F bize atsa fena mı olur? Bir I M F ile anlaşma yapıldı diye. Tabii ki bizim yıllar boyu I M F'yi öcü olarak gösterdiğimizden dolayı şimdi bir korkumuz var. Ben bunu çok iyi anlatabileceğini düşünüyorum ekonomi yönetiminin. Ve herkesin bu e, mevzuyu sahipleneceğini, yabancı yatırımcıların da hani bir iki aylık bir test sürecinden sonra I M F ile standby anlaşması var bunların. Anchor'ı var, işte dayanakları var. Deliver ediyorlar. Yani git zamanında yapıyorlar ki o parayı hak etmek için diye bize yeni bir hikaye yaratır. Çünkü eski hikaye, yani işte sıkı ekonomi programı eski hikaye oldu. Yani o artık canlılığını yitirdi. O piyasanın dayanak noktasını, mihenk noktasını e, kaybetti o nokta, orada bir, bir, bir probleme uğradı orası. Onun için bu yeni bir çıpa yaratılması bence ekstra mühim ve şu anda da lazım görüyorum.
Şimdi Mete Bey, haftanın başına geçecek olursak tabii ki enflasyon rakamları açıklandı. E, sizin de bu konudaki fikrinizi öğrenmek istiyorum. Çünkü e, yani enflasyon evet beklentilerin altında geldi ama yukarı yönlü riskler hala devam ediyor gibi. Bir de tabii ki Mayıs ayında bir enflasyon raporumuz olacak. E, Merkez Bankası'nda faiz tarafında bir değişikliğe gider mi? O taraftaki beklentiniz nasıl şekilleniyor?
üç nokta iki beklenen enflasyon üç e, geldi ki yani İTO enflasyonunun içindeki ağırlıklarla çalıştığımız zaman yüzde dörtler civarında gelmesi riski vardı. üç gelmesi rahatlatıcı ama bundan sonra işte yüzde yirmi dörtlük işte orta nokta tahmini e, daha önceki enflasyon raporunun tutturulabilir mi? Hiç zannetmiyorum. Bu realistik değil artık. Ondan dolayı yirmi iki Mayıs'taki toplantıda bunun birkaç puan yukarıya e, revize olması lazım. Her ne kadar son dönemde işte Mehmet Şimşek olsun, Fatih Karahan e, olsun, hani tutturabileceği en azından o aralık içinde kalınacağını söylüyor olsa da birazcık daha zorlayıcı hale geldi. Gerçekçilikten e, koptu. Gerçekçilikten kopmasını istemiyoruz böyle rakamların biz. Ondan dolayı da burada bir revizyon ihtiyacı var. Bundan sonra hani her ay yüzde bir buçuk ve daha altında gelirse yine o sınırın içinde kalınabiliyor ama e, orta nokta, yani o yüzde yirmi dördün bir şekilde revize olup daha gerçekçi bir hale getirilmesi lazım bir iki puan daha e, oynatılarak. Tabii ki sıkı duruş mesajları verilmeye devam edilecek. Enflasyon raporu toplantısında yirmi iki Mayıs'ta aksi düşünülemez bile. Daha erken bir şekilde faiz indiriminde yapılmıyor da olması lazım. Yani e, ben hani Temmuz'da değil belki daha daha ileriye atması gerektiğini düşünüyorum. Yani baksana, yani bir nokta iki milyar dolarlık yabancılar çıktı diyoruz. Evet, iç borçlanma senedinden çıktıkları hafta bizim bütün faizlerin kırk dokuza oturduğu hafta değil mi Duygu? Yani adamları kesiyor olsaydı bu faiz zaten çıkmayacaklardı ki.
Evet.
Rezervi e, kullanarak bunları nasıl e, statik tutabiliriz ki artı sonsuz vadede bu kuru? Yani bütün doğallığı içinde hem yabancının parasını gelip e, yapıştıracağı T L varlıklara, hem yerli bireylerin hem yerli kurumların Türk lirası e, mevduatı doğal olarak tercih edeceği bu ortamı sağlamamız lazım. Hoş, son bir haftalık zaman zarfında, yani dün gelmiş olan veriye baktığımız zaman biraz döviz tevdiatı hesabından çıkış, bir miktarda T L'ye giriş vardı ama bu tek bir veri. Uzun bir süredir bunun tam tersini görürken tek böyle bir umut verici veri aldık. Ama trend haline gelmesi, yani bir çizgi çizebilmemiz için bir veri daha görüyor olmamız lazım. Bakalım bu yeterli olacak mı, yeterli miymiş bu yüzde kırk dokuz faiz? Bir sonrakinde daha iyi göreceğiz. Burada tabii şu var. Faizi arttırmadan da, yani politika faizini arttırmadan da faizi arttırabilirsin. Türk lirası vadeli mevduat faizlerinin yüksek tutulmasını sağladığın zaman aslında de facto bir şekilde faizi arttırmış oluyorsa insanlar Türk lirası mevduatı tercih ediyor. Bundan dolayı yani, e, Türk lirası mevduat faizlerinin de daha cazip olması için belki bilmiyorum stopajlarla oynanıp bir bilek hareketi yapılabilir mi? yüzde on beş illa stopaj olsun diye bir e, kaygımızın olmaması lazım. Belki on, belki beşe hatta indirilmesi e, yerinde olacaktır. Döviz tevdiat hesabına kaçışını engeller halkın.
Teşekkür ediyoruz Mete Bey. Şimdi son olarak yurt dışına değinelim. Fed'in de bir faiz kararı oldu. Fed faizleri sabit bıraktı ama yukarı yönlü riskler devam ediyor dedi. E diğer taraftan Trump da Powell'ı çok rahat bırakmıyor gibi. O tarafta işler nasıl? Önümüzdeki dönemlerde Fed tarafından neler bekliyoruz?
Hem enflasyon tarafında hem büyüme tarafında riskler devam ediyor dedi Fed. Yani stagflasyona, stagflasyon riskine dikkat çekmeye çalıştı. O da yani bir merkez bankasının en zor uğraşısıdır ha. Yani düşünsene, faizi indirdiğin zaman enflasyonu patlatıyorsun. İndirmediğin zaman resesyon ihtimali geliyor. Yani kaçacak yerin yok. Ondan dolayı da Powell yani hayatının en sıkıcı konuşmasını yaptı. Hiçbir karar alınmadı. Dört buçukta sabit tutuldu. Arkasından herhangi bir yönlendirme de yapamadı. Bilmiyoruz dedi. Bilmiyoruz, veri gelsin, verilere göre hareket ederiz dedi. Orada da yani otuz Temmuz'dan önce bir e, herhangi bir faiz indirimi beklenmiyor. Ama ben şunu hep söylüyorum zaten, tekrar da edelim bunu. E, enflasyonu yüksekte tutan sebep Powell'ın kontrolünün dışındaki bir sebep. Bu bir arz şoku. Yani e, sen kendi kendine tarifeleri yükseltiyorsun, gümrük tarifelerini, enflasyon pompalıyorsun. E sen dışarıdan aldığın ürünlerin fiyatı yukarı gittiği için enflasyon yaratıyorsun. Powell istediği kadar faizi yukarıda tutsun. Bunu engelleyemezsin. Çünkü kendi kontrolünde olan bir alan değil artık o. Ama ne kendi kontrolünde Powell'ın? Büyümeyi teşvik etmek kendi kontrolünde. Yani e, resesyona girdirmemek, yani stagflasyonun büyümeyle ilgili tarafını kontrol edebilmek kendi e, gücünde, inisiyatifinde. E, bir de şu var tabii, yani Trump çok konuşuyor Powell'la ilgili, çok ağır sözler de işte dün e, yazdı çizdi, gördük hep beraber. E, Powell'ın yerinde ben olsam e, gider ayak abi, gidiyorum, bitti yani, dönemim bitti, çok az bir zamanım kaldı şurada. E, orada hani e, papaz olmamak için ülkenin en tepesiyle acımadı ki diyebilmek için ben de zaten indirecektim, indirdim, o dedi diye değil ben indirdim zaten deyip devam ederdim. Yani birazcık e, bükemediği eli öper diye tahmin ediyorum Powell. E, bakalım bu şekilde mi evrilecek durum, göreceğiz.
Mete Bey, çok teşekkür ediyorum. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik ama her hafta Cuma günü yayın yapmaya devam ediyor olacağız. Bizi takip etmeyi ve izlemeyi unutmayın diyoruz. Haftaya Cuma görüşmek üzere.
İyi hafta sonları.
İyi hafta sonları.